O zaman buyur. Evet, bir nolu sorumuz.
Hangileri doğrudur diyor.
Evet. Her bir çıktı eş olasılıklı mıdır? Yani 2 gelme, 49, 91, 60, 72, 225 bunların hepsi eşit olasılıklı mıdır?
Evet.
Hepsi 1 bölü 6 mıdır? Hepsi 1 bölü 6'dır değil mi? Bu doğru.
Ha evet.
Kart üzerinde tam kare yazma olasılığı 1 bölü 6 mıdır? Burada bir tane mi tam kare var? Bak bakalım.
Bir tane 7 üzeri 2 var. 49.
Başka da ben gördüm sanki şu anda.
225 de
15'in karesiydi hatırlarsan. Demek ki bir tane yok. O zaman bu yanlış değil mi?
evet.
2 bölü 6 yani. 1 bölü 3. Asal çarpan sayısı bir tane olan sayı yazma olasılığı %50'dir diyor.
Evet.
Asal çarpanlarına bakalım. Asal çarpanları bunun sadece bir tane mi? Bir tane değil mi? 2 var sadece.
Evet bir tane.
Bir tane. Bunun 49'un kaç tane asal çarpanı? 7'den başka asal çarpanı var mı?
Yok.
Yok. 91'in kim var? 7 ile 13 var. Geçtim onu o yüzden.
Evet.
60'ın 2 var, 3 var. Hatta yazayım 60'ı. 2 var, 3 var. Bu ne dedik? 7 ile 13 var dedik. 7 kere 13 çünkü. 72'nin gene 2 ile 3 var herhalde değil mi? 2 tane.
Evet.
225'in kaç tane var? 3 var. 5 var.
5 var.
15'in karesi olduğu için. Gördüğün gibi sadece bir tane asal çarpanı olan kaç tane varmış? 2 tane sayı varmış. Değil mi?
Evet iki tane.
Yani ne olur?
Evet.
2 bölü 6 olur değil mi? 2 bölü 6.
Evet o yüzden yanlış.
Yanlış. 2 bölü 6 olmaması lazım. 3 bölü 6 olması lazım. %50 olması için. Hatta şuraya 2 bölü 6 yazabilirdim. Bu da yanlış. Kart üzerinde asal sayı yazma olasılığı 1 bölü 3'tür diyor. Asal sayı kim var bunların arasında?
2 var.
Başka var mı?
2 var. Yok.
Yok değil mi? Yani 1 bölü 6 olur o da. Bu da o zaman yanlış.
Evet. O yüzden bir tane doğru.
Yani demek ki sadece bir tanesi doğru.
Adana.
O da Adana. Peki 4 numaralı soruya bakalım.
Burada da kırmızı ile beyaz bilyelerin sayıları eşit ve seçebilen bir bilyenin sarı olma olasılığı 1 bölü 8 olduğuna göre torbadaki bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş.
Evet, torbadaki bilye sayımızın mutlaka 8'in katı olması gerektiğini herhalde tahmin edebiliyorsun değil mi?
Evet,
Yani 8'in katı olmak zorunda. Kırmızıyla da beyazların sayısı eşit olmak zorunda. Buna göre düşüneceksin değil mi?
Evet.
Ben sana yardımcı olayım. Önce 72'den düşünelim. 72 olması için paydayı kaçla çarpmamız lazım?
9.
9 ile genişletmemiz lazım. Yani 9 tane ne olur? Sarı olur değil mi? 9 tane. Peki 72'den 9'u çıkardığımız zaman kaç kalır?
Evet. 63.
Peki 63 çift bir sayı mı? 2'ye bölünebilir mi? Diğerleri eşit olmak zorunda ya kırmızıyla beyazlar.
Hayır, ikiye bölünemez.
O sebepten dolayı Diyarbakır'ı eledik. Diyarbakır olamaz. 64 olması için sarıların kaç tane olması lazım? 8 ile genişletirsek.
8.
8. Peki 64'ten 8 çıkardığımız zaman kaç ediyor?
56.
56 çift bir sayı mı?
Evet.
Peki kırmızıyla beyaza kaç kalır o zaman? 28 28 kalır değil mi?
Evet.
Evet. O zaman cevabımız 64'tür diyebilir miyiz?
Evet.
Diyebiliriz. İstersen bunları da deneyelim. Mesela 40'ı deneyelim. 5 olur sarıların sayısı, değil mi? 40'tan da 5 çıkarırsak 35 kalır tek sayı.
Evet.
24 olduğu durumu deneyelim. 3 ile çarparsın. 3 olur sarılar. 24'ten de 3 çıkarırsan 21 kalır geriye. 21 de gene tek sayı oldu gördüğün gibi. Demek ki cevabımız neymiş? 64'müş. Zaten bir tek 64'te bulduk. Geçtik arkadaşlar. Güzel bir soru. Dördüncü soru bu arada. Onu söyleyelim yani. Şimdi Saliha'dayız. Saliha buyur. Saliha genelde hep hazır geliyor. Soruları çözüyor erkenden. Aferin ona. 2 ve 5 nolu soru. Saliha önce 5'i yap istersen. 5 daha yukarıda duruyor.
Tamam hocam. Aşağıdaki açılımı verilen küpün üzerindeki noktalar işaretlenmiştir. Bu küp kapatılıp düz bir zemine atıldığında yere temas eden yüzeyin köşesinde yalnızca bir nokta olma olasılığı kaçtır?
Evet. Çözmedim bu sefer.
Hocam ben bunu tam anlayamadım.
Evet. Şimdi beraber yapmaya çalışalım. Arkadaşlarımız da katılabilir hatta. Bu küp kapatılıp düz bir zemine atıldığında, yani şimdi bu küpün kapalı olduğu durumu düşün yani.
Hocam ben de ben cevabı 1 bölü 3 olarak buldum ama emin değilim yani nasıl.
Katlandı. Evet. Evet. Nasıl düşündün peki Canan, sen nasıl düşündün?
Tamam.
Şimdi bunu kapattık.
Hocam şimdi şöyle küpü yani kapanmış bir şekilde düşündüm direkt.
Evet.
Biz geometride bunları işlemiştik zaten 6.
Evet.
sınıftaydı sanırım.
Aynen. Mesela şu üste geldi değil mi?
Üstteki 3, evet orası alt çaprazındaki ve onun karşısındaki noktalar birbirlerinin üstüne değiyorlar.
Evet.
Diğeri yanlarında kalıyor hemen en alttaki.
Evet. Yani bir tek şu herhalde bu şeylerin dışında kalıyor değil mi? Bunlar hep üstte buluşuyor.
Yok, öbürü kalıyor hocam. Bu üçü daire içine aldıklarınız üst üste geliyorlar. Alttaki dışında kalıyor. Biraz fark oluyor sadece onun değdiği nokta.
Evet. Bak şu kesin yukarıda kalıyor.
Sonra
Kapak olacak çünkü yukarıya değil mi? Şu da yukarıda kalıyor sanki.
evet.
Ama şu sanki aşağıda kalıyor gibi.
Bak şu şöyle katlanmayacak mı? Böyle yanına doğru.
Hocam onlar üst üste geliyorlar. O yüzden.
Evet. Tamam.
Orası üstünü oluşturuyor.
Hocam hepsi üstte
Üst tabanına.
Evet. Üst tabanına gelecek. Tamam, doğru diyorsun. Dolayısıyla tek bir nokta olma olasılığı kaç tane oluyor sadece? Bu 4 tane noktanın arasında.
İki tane oluyor hocam. Bir arka tarafı bir de ön sağ tarafı oluyor. Benim düşündüğüme göre.
Evet.
Tek tek çizdim falan.
Toplamda da 6 tane yüz olduğu için diyorsun. Değil mi?
Aynen. 6'da 2 oluyor. Sonra sadeleştiriyoruz. 1 bölü 3 çıkıyor.
Evet. 1 bölü 3 düşüyor diyor. Doğru mu arkadaşlar? Mantık. Bence doğru. Gayet güzel düşünmüş. Cevabımızı 1 bölü 3 olarak bulmuş.
Çizdim bir ton hocam bulabilmek için.
Evet, zaten böyle sorularda aynen yani katlayıp bunu tasavvur ettiğinizde hani hangisi üste geliyor, hangisi alta geliyor büyük bir ihtimalle hata yapmıyoruz. İki nolu soruya gelelim şimdi. Saliha.
Kenar uzunlukları verilen dikdörtgen biçimindeki <laughs>
Saliha nazar değdi. Az önce dedim bütün soruları çözmüş olarak geliyor dedim. <laughs> Evet, buyur Saliha 2.
Kenar uzunlukları verilen dikdörtgen biçimindeki bahçede bulunan iki fiskiye bulunduğu noktaya uzaklığı en fazla 2 metre olan kısma kadar sulama yapabilmekte ve fiskiyelerin suladığı alanlar
Bu önemli. Tamam.
kesişmemektedir.
Tamam.
Bahçeye konan bir kuşun kuru zemine konma olasılığı kaçtır?
Evet, anlaşıldı. Öncelikle alan sorusu değil mi? Fark ettin mi Saliha?
Evet hocam. Evet.
Yani bunun hepsinin alanı nedir şu anda? 9 kere 12.
9 kere 12 108, yani alanı 108.
Aynen, bunun alanı tamamının alanı arkadaşlar 108 metrekare. Şimdi fiskiyeler en fazla 2 metre olan kısma kadar sulama yapıyorlar. Burada neyi düşüneceğiz? Daireyi düşüneceğiz değil mi?
Evet.
Yarıçapı 2 metre olan daireyi düşüneceğiz.
2 mi?
Bunların kesişmediğini zaten bana söylemiş arkadaşlar. Ben de kesiştirmeden şöyle çizeceğim. Şimdi bunları suladı. Bunların alanları nasıl buluyorduk? Formülü hatırlıyor musun?
2 pi r.
2 pi r çevresiydi.
Ha, o zaman 2 çarpı pi çarpı yarı çapın karesi.
Pi r kareydi alanları.
Evet.
Pi r kareydi. İki tane daireden bahsettiğimiz için ne olacak? İki tane pi r kare olacak. 2 çarpı pi'miz 3.
Evet.
Yarıçapımız da 2'nin karesi yani 2. 2'nin karesi 4. 2 kere 3 6. 6 kere 4 ne oldu?
24. 24.
24 metre kareyi suladı değil mi?
Evet.
Suladı. Bana neyi soruyor? Kuru zemin. O zaman ne yapacağım ben?
108'den 24'ü çıkaracağız.
108'den 24 çıkardım.
84.
Kaç kaldı? 84 kaldı. O zaman cevabımız nedir?
84.
84 bölü
108.
108'dir. Kaça bölelim? Kaçla sadeleşir?
3.
12.
2'ye bölelim. Hiç düşünmeyelim. 42 bölü 54 oldu bakın değil mi? Şimdi mesela 6'ya bölelim. Hani düşünürken daha çok vakit kaybediyoruz çünkü. 6'ya böldüğünüzde 7 olur. 6'ya böldüğünüzde 9 olur.
7 bölü 9.
Aynı.
7 bölü 9.
Cevabımız 7 bölü 9'dur. Yani Ceyhan'dır diyebiliriz. Geldik arkadaşlar. Tekrar başa döndük sanırım. İlk başta kim vardı?
Zeynep Meryem Açık'la başladık diye hatırlıyorum.
Hocam ben varım.
Hadi bakalım.
Evet.
Hangisi olasılık değeri olamaz diyor.
Aş
Direkt cevap verebilirsin.
Ceyhan.
Tabii ki. Çünkü neden? Birden büyük değil mi? Bileşik kesir.
Evet, birden büyük.
Direkt buradan açabiliriz. Altı nolu soru.
Bir kutuda renkli dışında aynı özelliklere sahip kırmızı, beyaz ve mavi renkli kalemler bulunmaktadır.
Tamam. Kırmızı, beyaz, mavi.
Kutudan rastgele alınan kalemin kırmızı renkli olma olasılığı 1 bölü 3'tür.
Tamam, bu cepte. Kırmızılar 1 bölü 3. Tamam.
Kutudan iki adet kırmızı kalem aldıktan sonra çekilen bir kalemin kırmızı renkli olma olasılığı 1 bölü 4'tür.
Ha, şimdi aynı bu sorunun çok benzerini birisi çözmüştü ama az önce bir evvelki derste. Kimdi tam hatırlamadım. Hatta soru gene bu taraftaydı yani. Buralara yazdım.
Evet ben.
Ha, olabilir Canan, evet Canan çözmüştü yani. Aynı o tarz bir soru Zeynep Meryem.
Altıncı soruydu hoca, o da hocam.
Aynen ya, kaçıncı bilmiyorum da sayısı. Buradaydı yani, bu bölgedeydi. Yapalım mı?
Yeri de aynı, numarası da aynı sorunun.
Hocam yeri de aynı, sayısı da aynı.
Evet, peki o zaman çözebilirsin yani. O zaman kırmızı renkli sayıya ne diyoruz? K diyoruz değil mi?
İlk, evet K, X demiştim.
2 azaldığı için K eksi 2 oluyor.
40 K eksi 2 3K eksi 2.
Toplam sayımız da 3K oluyor. Gene eksi 2 oluyor. Çünkü sonuçta kırmızılar azalınca hepsi de azalmış oluyor. Ve kaça çıkıyor olasılığımız?
1 bölü 4 oluyor.
Kaça çıkıyor? 1 bölü 4'ü.
1 bölü 4 oluyor.
Çıkmıyor, düşüyor gerçi. Azalıyor yani. Evet, bize bunu soruyor. Başlangıçta kaç kalem vardı? Yani 3K'yı soruyor aslında bize. İçler dışlar çarpımı yapalım.
Evet.
4 ile K'yı çarptık. 4K.
4K eksi 8
4 ile eksi 2'yi çarptık. Çok güzel. 3K ile 1'i çarptık.
eşittir 3K eksi 2.
Çok güzel. Bu çarpmayı yapmanız çok önemli. Cebirsel ifade. 4K'dan 3K'yı çıkarırsan 3K'yı buraya attık.
7K 1 K X X yani
1K, evet 1K eşittir
X 6 yani K 6
6. Çok güzel. 8 bu tarafa artı 8 olarak geçti. 6 oldu. Yani demek ki kırmızılar 6 tane. Bana hepsini sorduğu için 3K.
3 tane 3K 18.
3 kere 6. Hatta sanki
Hocam ben K'yı X demiştim.
O da 18 çıktı hocam.
O yüzden sürekli X diyorum.
aynen. Ben de onu hatırladım. Diğer soruda 18 çıkmıştı gibi hatırlıyorum arkadaşlar. Peki geçti.
Tıpatıp aynı hocam. Ben de çözmeye başladığımda onu fark etmiştim.
Peki.
Yani sadece şeyleri, verileri değiştirmişler.
Aynen. Geldik arkadaşlar bir sonraki sayfaya. Kimdeyiz şimdi? Canan'da mıyız acaba?
Yok ben üçüncüydüm hocam.
Ayşegül.
2'de kim vardı?
Ben hocam.
Ha, Ayşegül. Peki Ayşegül buyur.
Ayşegül.
7 nolu soru. Özdeş mavi kırmızı renkli topların bulunduğu torbadan rastgele seçilen bir topun mavi renkli olma olasılığı 20 bölü 100'dür diyor. Yani %20'dir. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisinin bilinmesi torbadaki kırmızı topların sayısının bulunması için yeterli değildir diyor. Yetmez diyor yani. Hadi bakalım.
Mavi top
Hocam mavi top yeterli hocam.
sayısını yeterli değil mi? Biliyorsan zaten yüzdesini de biliyorsun. Tak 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 karşılıklı yazarsın. Olayı çözersin yani. Bu yeterli. Torbadaki toplam top sayısı bu yeter mi?
Bu da yeter hocam.
Bu da yeter. Yüzün karşısına yazarsın değil mi? Toplam top sayısını karşılıklı dersin ki 100 olan şuysa 20 olan kaçtır dersin, bulursun.
Evet.
Seçilen bir topun kırmızı olma olasılığı yeterli mi?
Bu olmaz hocam. Bunu bulabiliriz. Yani bulamayabiliriz.
Bulamaz mıyız?
Ya, bence bulamayız.
Bulamayız.
Peki sonuncuya gelelim. Ben şüpheyle baktım gene. Kırmızı top sayısının mavi top sayısından kaç fazla olduğu.
Bu olur hocam.
Bu olur mu?
Yine evet.
Olur.
Hocam bence C şıkkını şu andaki bilgilerimizle bulamayız. İleride göreceğimiz konularla bulabiliriz gibi geldi bana.
Yo yo, şu andaki bilgilerimizle de buluruz bulmaya kalksak. Bulalım hatta. Mesela seçilen bir topun kırmızı olma olasılığını bize vermiş olsun. Kafadan uyduruyorum arkadaşlar. Mavinin olma olasılığı %20'ymiş ya. Kırmızının da olma olasılığı zaten belli şu anda. 80 bölü 100 değil mi? Yani onun vermesine gerek yok. Zaten onu biz biliyoruz şu anda. Doğru değil mi? Yani bunları sadeleştirirseniz ne olur arkadaşlar? 4 bölü 5 olur.
Evet.
Dolayısıyla bunu bize vermesinin hiçbir manası yok. Biz zaten biliyoruz bunu. Dolayısıyla bu bilgiyi verse de vermese de biz bunu kesinlikle bulamayız. Yeterli olmaz.
Bire katsalarmış.
Ama D şıkkı yeterli olur. Ayşegül'ün dediği D şıkkı yeterli olur. Neden yeterli olur? Kırmızı top sayısının mavi top sayısından kaç fazla olduğunu bilirsek arkadaşlar, bizler aradaki farkı biliyorsak, hani birisi şöyle düşünün. 8K, birisi 2K. Hani toplamları 100K'ya. Öyle düşünün.
Aynen.
Şimdi aradaki farkı biliyorsak deriz ki 8K eksi 2K deriz. Eğer bana bilgiyi verirse, söylerse, diyelim ki kaç desin? 6 desin. Buradan deriz ki K eşittir 1. Buna göre soruyu çözeriz. Demek ki deriz şeylerin sayısı 8'miş, onların sayısı da 2'ymiş deriz, mavilerin sayısı. Anlaşıldı mı Ayşegül?
Evet.
Sanırım yanlış düşündüm bu soruyu. Sen Diyarbakır demiştin çünkü. Ben C'de şüpheyle durmuştum zaten. Peki 9 nolu soruya gelelim Ayşegül.
Hocam ben de C demiştim.
Ha, pardon.
C dedi evet Ayşe.
Tamam pardon, ben D gibi düşündüm, anladım. Pardon, tamam. Olabilir. C dediysen zaten doğru demişsin. Peki 9 nolu soru.
Evet.
Evet. Her şeyi söylemiş.
308 10'den sayıyı.
Hadi bakalım. Birinci maddeden başlayalım. Sen bizi yönlendir. 3 atanın kazanacağı bir yarışmada Eymen'in kazanma olasılığı daha mı fazladır?
Evet.
Eymen'de 2 tane 3 var görüyorsunuz arkadaşlar. Ötekinde bir tane var. Toplam sayı 6 6. O zaman evet doğru. Asal olmayan sayı atanın kaybedeceği bir yarışmada Yaman'ın kazanma olasılığı daha fazladır diyor.
Doğru.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü Yaman'da 4 tane, Ayman'da da 3 tane var.
2, 3, 7 ve 13 gördüğünüz gibi. Yaman Eymen'de ise sadece 3 var galiba, değil mi? Bir de 7 var. 2 tane var. Yani asal olmayan atanın kaybedeceği bir yarışmada. Yani asal atan kazanacaksa kim kazanır?
Doğru.
Yaman kazanır, değil mi?
Evet, doğru.
Doğru. Doğru. Aynen. 7 atanın kazanacağı bir yarışmada her ikisinin kazanma olasılıkları eşit midir?
Evet.
Eşit midir?
Aynen.
1 bölü 6 değil mi? Burası da burası da. Doğru. Bir tane 7 var. Aynen bu da eşit. Son madde. 9 atanın kazanacağı bir yarışmada Yaman'ın kazanma olasılığı kesin midir?
Hocam yani 9'da yok da şeyde.
Evet.
Ama
Kesin midir? Kesin değildir, değil mi? Yani mesela Yaman 21 atar, bu da 15 atar.
bir,
Böyle bir ihtimal de var, değil mi?
evet.
Yani evet, kaç tane atma olacağı şey vardır.
Yani yanlış.
Bence de dördüncü madde arkadaşlar şaibeli biraz. Dolayısıyla ilk üçü doğrudur diyoruz. Cevabımıza da Ceyhan diyoruz. Sırada kim var?
Ben.
Hadi bakalım bitirelim en azından bu testi. Çünkü az vaktimiz kaldı. Evet Canan.
Bize matematik kitabı hangisinden hangisine göre daha çok çıkabilir diye soruyor.
Hadi o zaman önce olasılıkları tek tek yazalım. A şıkkı 29 bölü
29 bölü
60.
60.
Evet. B şıkkı 18 bölü
18 bölü 36.
36. C şıkkı
1 bölü 3.
12 bölü 36 yazıyorum. Orijinal halini. D şıkkı
24 bölü 54 o zaman.
24 bölü 54. Şimdi biz bunları yarıma yakınlıklarına göre kıyaslayalım. Hem de 6. sınıfı şöyle bir hatırlamış olalım. 60'ın yarısı kim?
<laughs> 30 yarıdan küçük.
O zaman bu yarımdan küçük. En fazlayı sorduğu için bunu eledim.
Evet. Aa,
Şu tam yarım değil mi?
B yarım.
B yarım.
Yarım.
C şıkkı yarımdan küçük mü? 36'nın yarısı 18.
Küçüktür. Evet.
Küçük. 54'ün yarısı 27. Bu da yarımdan küçük mü?
7. Küçük.
Küçük. O zaman cevabımız neymiş?
5.
B şıkkıymış. Bakın yarıma yakınlıklarına göre kesirleri sıralamış olduk. 10 nolu soru.
Bize kırmızı olmama olasılığını soruyor.
Bakayım. Nerede?
Bakıyoruz 6 tane kırmızı varmış.
Evet. Kırmızı olmayanlar.
Toplamda 18 tane topumuz var.
Tamam.
O zaman kırmızıların diğer kırmızı topların sayısını diğer topların sayısından çıkartıp oran kurabiliriz.
Evet.
18'den 6 çıkarıyoruz. 12, 12 bölü 18 eşittir 2 bölü 3.
Aynen öyle. 12 bölü 18 o da eşittir 2 bölü 3 oluyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Sırada kim vardı Canan'dan sonra?
Ben varım hocam.
Peki Büşra'cığım, hadi güzel bir soru. 11 nolu soru. Bunu da çözelim. Ondan sonra bırakalım bugünlük. Haftaya pazartesi günü de beceri temelli sorularla benim size kazanım soruları yollayacağım. Onlarla birlikte inşallah devam ederiz. Hadi bakalım. Tam olarak 6 dakikan var.
Hocam,
Rahat ol yani.
tamam hocam. Hocam ilk öncelikle 11'den 20'ye kadar olan kartları bu kutuya atıyorlar. Ama ondan önce 4 tane de rakam atıyorlar.
Bu çok önemli. Evet, şu çok önemli. Aynen. Ardışıkmış bunlar bir de. Bu da çok önemli. Bunu şöyle yuvarlak içine alayım. Tamam, anladık. Yani toplamda içeride kaç tane rakam oluyor?
12. Ay 4 tane rakam oluyor, 12 tane sayı oluyor.
Evet, bunlar 8 tane mi ki içeriye atılanlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
10, 14 tane oluyor hocam.
14 tane oluyor. Evet, içeride toplamda 14 tane rakamımız var. Yani paydamızın 14 olduğunu söyleyebiliriz. Doğru mudur?
Evet.
Evet. Bize diyor ki kutudan rastgele çekilen kartın üzerinde yazılı sayının asal sayı olma olasılığı 1 bölü 2 diyor. Hemen karşısına 1 bölü 2 yazıyorum. O zaman bu toplamda 14 sayı var ya, bu toplamda 14 sayının kaç tanesi asal?
Hocam
Sen bunu bulabilirsin bize.
7.
7 tane mi?
Hocam 1 bölü 2 yazmanız gerekiyor.
Evet.
Pardon ya, şu 2 değil mi? 2, 2. Doğru.
Evet.
Aynen. Demek ki buranın arkadaşlar 7 olması gerekiyor kutunun içi. Hatta onu da şöyle yeşile geçelim. Son finali yeşille yapalım. Burasının 7 olması lazım. Peki. Şimdi önce şunlardan asal olanları bir seçelim. Büşra'cığım.
11, 13, 17 ve 19. 4 tane.
10, 13, 17, 19. 4 tane bulduk. O zaman içeride kaç tane daha olması lazım?
3.
3 tane asal olması lazım. Hadi bakalım. Bize öyle bir dizilim yap ki bir de sayıların ardışık olması lazım. Yani 1, 2, 3, 4 gibi yani. Mesela 1, 2, 3, 4 olsa olur mu?
Olmaz hocam. 2, 3, 4, 5 olsa olur.
Aynen öyle. Tek ihtimal var arkadaşlar. İçerideki sayılarımız eğer 2, 3, 4, 5 olursa olur. Çünkü zaten 2 ile 3 asal, bir de 5 asal gördüğünüz gibi 3 tane asal olma şartını sağlamış oluyoruz. Bize ne sormuş? En büyük sayıyı sormuş içlerindeki. Kim en büyük sayı arkadaşlar?
5.
5 bu durumda. Demek ki cevabımız Adana'ymış. Teşekkür edelim arkadaşımıza da. Önümüzdeki, dediğim gibi önümüzdeki hafta arkadaşlar sayfa 171'den beceri temelli testlerimizde arkadaşlar inşallah olasılıkla ilgili soru çözümlerimize devam